Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi size oğlumla terasımızdan açılış yapıyoruz. Şimdi oğlumla eşime hediye almaya gittik. Oradan geliyoruz. Ee, onun çok isteyip de alamadığı, alamadığı değil de almadığı bir hediye aldık. Ee, size göstereyim. Ben ne istediysem, neye heves ettiysem eşim bana sürekli aldı, yapmaya çalıştı. Şimdi ben de ilk defa onun bu kadar çok istediği bir şey aldım. Bugün ayın dördü, eşimin doğum günü ayın dokuzunda. Ben beş gün nasıl dayanacağım inanın bilmiyorum. Ben normalde sürpriz asla yapamam çünkü dayanamam. Her şeyi hemencecik veririm, söylerim. Mesela son annemin doğum gününde ona hediye almıştık. Abimlerle, yengemlerle falan dördümüz toplanıp. Ben annemin doğum gününe kadar hepsinden gizli anneme ne aldığımızı söyledim. Böyle yani sürpriz yapamam. Her şeyi söylerim, bozarım. Sürprizleri de <laughs> bozarım. Evet, tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi ben eşime dayanamayıp hediyesini verdim arkadaşlar. O zaten öyle olacağı belliydi. Ben size demiştim. <laughs> Şimdi kısadan bir toparlayıp vlogumu paylaşacağım. Bu tam bir doğum günü vlogu olacak. Çünkü eşimin de oğlumun da doğum günleri bir gün arayla. İkisinin de doğum günleri bu videoda olacak. Eşimin dokuz Ağustos, oğlumun on bir Ağustos. Yani bir gün ara, ayrı, konuşamadım. Bir gün arayla dediğim gibi. Eşimin doğum gününde zaten hiçbir şey yapmadık. Üçümüz yemeğe çıktık. Aa, öyle. <laughs> Oğlumun doğum gününde de evdeydik. O anlamadığı için ben evde kutlamak istedim. Ailelerimiz, bir iki akraba, arkadaş, öyle fazla kalabalık değildik. Erem! Elsan aşkım. Kısa kısa bir şeyler çektim. Anca o kadar çekebildim. Gerçekten onları da bazını eşim, bazını kuzenim çekmiş, bazını abim falan çekti işte. Onlardan toplamaca bir vlog haline getirmeye çalışacağım. Ne oldu aşkım? Dışarı çıkmak istiyor.
Aa, bu arada dört tane de dişimiz çıktı. İki altta iki üstte. Evet. Aa, öyle yani. Doğum günümüz çok güzel geçti. Gelen herkese buradan tekrardan teşekkür ederim. Kim izliyorsa videolarımı artık bilmiyorum. Aa, oğlumun doğum günü süslerini çok sevdiğim bir ablam yaptı. Ona hediye olarak. Ona buradan tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Videolarımı izlediğini biliyorum. <laughs> Aa, fazla uzatmadan sizi doğum gününe götürüyorum. <laughs>
Hadi çek oğlum.
Canım bir son resim çekelim. Bak çektim.
Gidelim ne zaman çıkacağız?
Haykam, iyi ki doğdun Ere. İyi ki doğdun Ere. İyi ki doğdun Ere. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Alkış.
Alkış.
Harika. Bravo.